Değerli öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu hocam. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla sizlerle baş başayız fiiller konusunu işleyeceğiz. Fiiller konusuyla ilgili bir test çalışması yapmayı planlıyorum. E, bu dersimiz e, 9. sınıflar başta olmak üzere 10, 11, 12. sınıfları da ilgilendiren bir konu. Aynı zamanda TYT, LGS, KPSS, DGS gibi sınavlarda da bu konudan sorular çıkmaktadır. Bu açıdan arkadaşlar bu dersimizi çok iyi takip etmenizi istiyorum, iyi dinlemenizi istiyorum. Sizler için özel bazı sorular seçtim değişik kaynaklardan. Bunları sizlerle paylaşacağım. Şimdi değerli arkadaşlar, birinci sorumuza geçelim hemen fazla vakit kaybetmeden. Birinci sorumuz diyor ki, aşağıdakilerin hangisinde türemiş fiil kullanılmamıştır? A. Açılır hayale kıvrak bir yelken. ve Yağmur ince ince toprağa sinsin. C. Masmavi bir şarkı başlar derinden. Varsın bahçelerde rüzgar gezinsin, çözülür dolaşır mısralar bir, bir Değerli arkadaşlar hemen cevabımıza geçelim ve cevabımızın ne olduğu üzerinde duralım ve e, cevabımızın açıklamasını yapalım. Sizler de bu arada isterseniz e, videoyu durdurup çözerek de bana katılabilirsiniz. Evet cevabımız Bursa seçeneği değerli arkadaşlar. Neden Bursa seçeneği? Şimdi bunun üstünde duralım. Şimdi dikkat ederseniz açılır hayale kıvrak bir yelken derken Açmak fiili, açılmak e, yapım ekini alarak gövde haline gelmiş. Açmak, açılmak fiil gövdesi olmuş yani türemiş. E, masmavi bir şarkı başlar derinden derken baş e, isim kökümüz, başlamak isimden fiil yapmış, fiil gövdesi olmuş. Dolayısıyla burada da e, gene bir e, türemiş fiil var. Denizli seçeneğine bakalım. Varsın bahçelerde rüzgar, rüzgar gezinsin. Gezmek, gezinmek. Burada da gene yapım eki e, almış ve bir türeme yapmış. Edirne seçeneğinde ise çözülür, dolaşır mısralar birbir. Bir. Çözmek, çözülmek, dolmak, dolaşmak e, fiilleri e, ne yapmış? E, yapım eki almış değerli arkadaşlar. Fakat yağmur ince ince toprağa sinsin derken Burada direkt ne yapmış arkadaşlar? Çekim eki almış. Sinsin fiili, sinmek fiili. Bakın çekim eki almış. Dolayısıyla e, yapım eki almadığı için bu basit bir fiildir değerli öğrencilerim. Basit bir fiildir. Bundan dolayı doğru cevabımız e, Bursa seçeneğidir. E, Bursa seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Siz de eğer e, bu şekilde yaptıysanız doğru yapmış oldunuz. Şimdi gelelim değerli arkadaşlar ikinci sorumuza. İkinci sorumuz şöyle. Aşağıdaki fiillerden hangisine e, düzeltiyorum. Aşağıdaki fiillerden hangisi nesnesine göre ötekilerden farklıdır diyor. Evet. Aşağıdaki fiillerden hangisi nesnesine göre ötekilerden farklıdır. A. Orada bulutlar yağıyor. Paramparça. ve Anlarsın yalnızlığı ve yalnız kaldığını. C. Görürsün hasretle sabah ezgilerini de bensiz olduğun yerde söyle şarkılarını aşk e on asırlık ocağın savurdum külünü şimdi değerli arkadaşlar nesnesine göre ötekilerden farklıdır dediğine göre geçişli geçişsiz oldurgan ve e, etirgen e, çatı hemen aklımıza gelecek e, bu cümlelerdeki e, yüklemlere baktığımız zaman doğru cevabımızın Adana olduğunu görmekteyiz dikkat edelim orada bulutlar yağıyor paramparça neyi yağıyor kimi yağıyor e, sorusuna dikkat edin cevap vermiyor veya onu yağıyor sorusuna cevap vermiyor. E, dolayısıyla burada nesne yok. Fakat diğer cümlelere baktığımız zaman e, neyi yalnızlığını dikkat edin evet e, ezgilerini dikkat edin arkadaşlar şarkılarını tamam mı? E, külünü e, nesne aldığını görüyoruz, görebilmekteyiz. Bundan dolayı Adana seçeneği Geçişsiz fiil, diğer fiillerimiz geçişli çatırlıdır. Bundan dolayı nesnesine göre Adana seçeneği geçişsizdir, diğerleri geçişlidir. Adana seçeneği doğru cevaptır. Gelelim bir diğer sorumuza değerli öğrencilerim. Sorumuz diyor ki, aşağıdaki cümlelerdeki çekimli fiillerden hangisi Addan türemiştir isimden, yani Addan türemiştir. Şimdi bakalım. Seni Fatih Sultan Mehmet Lisesine yazdıralım ve önümüzdeki hafta derslere başlıyoruz. C bu çocuğu sonuna kadar okutmalı. D tahtadaki yazıyı kime sildireceksin? E, e bu delikanlı yüzümüzü hep güldürdü. Değerli arkadaşlar, şimdi çekimli fiillerimizin e, köküne biz makmek eki getiriyoruz. Makmek eki alabiliyorsa, bir eylem bildiriyorsa o zaman bu fiildir. Eğer eylem bildirmiyorsa ee, o zaman e, isimdir, makmek alamıyorsa isimdir. O zaman doğru cevabımız Bursa seçeneğidir. Neden? Çünkü başlamak derken baş isim köküdür değerli arkadaşlar. Baş isim köküdür. Lale isimden fiil yapma ekidir. Evet. Baş isim kökü. Lale isimden fiil yapma ekidir. O zaman burada kök isim ama lale eki alarak lale onu ne yapmış? Fiilleştirmiş. Fiil gövdesi yapmış. Bundan dolayı bundan dolayı fiil yapım eki olduğu için isimden fiil yapma eki olduğu için arkadaşlar bu e, yüklemimiz, eylemimiz e, bir çekimli fiildir. Yor eki ve şahıs eki almış ama isimden türemiş bir çekimli fiildir. Bundan dolayı Bursa seçeneği doğru cevaptır. Diğerlerinde yazmak, yazdıralım, okumak, okutmalı, silmek, sildireceksin, gülmek, güldürmek. Bunlar hepsi fiilden türemiş. Fakat Bursa seçeneği isimden türemiş. Bundan dolayı Bursa seçeneğini yani B seçeneğini doğru cevap olarak işaretleyelim. Gelelim bir diğer sorumuza değerli arkadaşlar. Diyor ki aşağıdaki dizelerin hangisinde fiil farklı kiple çekimlenmiştir. Evet, farklı kiple çekimlenmiştir. Demek ki dördü aynı, birisi farklı. Ee, değerli arkadaşlar, dokuz tane kip ekimiz var biliyorsunuz, kipimiz var. Ee, bunu iki e, ana başlıkta, haber kipleri ve e, tasarlama, dilek kipleri diye ikiye ayırırız. Haber kipleri zaman kavramı içeren e, kiplerimizle tasarlama kiplerimiz ise e, bir tasarı e, içeren zaman anlamı kesin olmayan, e, kesin olarak zamanının belli olmadığı e, kiplerdi. Şimdi e, bu bakış açısıyla e, bu sorumuzu inceleyelim. Beş tane zaman anlamı e, içeren, e, kesin zaman anlamı içeren kipimiz var. Dört tane de Tasarlama ekibimiz kesin zaman anlamı içermeyen ekibimiz var. Bakalım. A. Kahramanlar gibi sen ebedi kalmalısın. B. Melek bir ağ gibi öldü rüyalarımı. C. Yenilgi ilmek ilmek düğümlenmiş tarihe. D. Her sayfaya talihsiz binlerce kurban düşer. E. e bir fetih sevinciyle düzelecek yokuşlar. Evet, doğru cevabımız Adana Adana seçeneği arkadaşlar. Neden? Bakalım, kahramanlar gibi sen ebedi kalmalısın diyor. Malı meli. Malı meli. Bakın burada bir gereklilik ifade ediyor. Yani bir tasarlama kipiyle çekimlenmiş. Tasarlama kiplerinden e, gereklilik kipi kullanılmış. E, dolayısıyla burada zaman kavramı kesin değil. Zaman kavramı kesin görmüyoruz. Ama diğerlerinde zaman kavramı kesin bir şekilde, açık bir şekilde var. Mesela, Edirne seçeneğinden başlarsak düzelecek diyor. Bakın acak acak gelecek zaman kipiyle çekimlenmiş. Denizli seçeneğinde kurban düşer diyor. Düşer geniş zaman kipiyle çekimlenmiş. Gene düğümlenmiş derken öğrenilen geçmiş zamanla çekimlenmiş. Melek bir ağ gibi ördü rüyalarını. Rüyalarımı bir ağ gibi ördü derken örmek fiili dili geçmiş zamanla çekimlenmiş. Yani e, B, C, D, E haber kipleriyle çekimlenmiş. E, Adana seçeneği tasarlama yani dilek kipleriyle çekim vermiş değerli öğrencilerim. Bundan dolayı Adana seçeneğini e, işaretliyoruz. Kesin bir zaman anlamı yok. Gelelim bir diğer soruya. Bu arada arkadaşlar henüz kanalımıza abone olmadıysanız, kanalımıza abone olursanız memnun olurum. E, aşağıdan abone şunu tıklayarak abone olabilirsiniz ve arkadaş çevrenizle de kanalımızı paylaşırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Evet, aşağıdaki dizelerin hangisinde ek eylem yoktur diyor. Ek eylem A yıllar var ki ben aşkının esiriyim. ve bu dağların eskine, eskiden aşinasıdır soyum. C arzu başlarımızdan yıldızlar gibi yüksek. D sokaktayım kimsesiz bir sokak ortasında. E her adım uyandırır acı bir hatıra. Şimdi değerli arkadaşlar ek fiil ana yardımcı fiilimizdi. Hatırlayacağınız üzere derslerimizde işlemiştim. Ek fiil iki önemli görevi üstlenir. Bir İsim e, isim soylu sözcüklere gelerek onları yüklem yapar. Biliyorsunuz yüklemler tek başına yüklem olmazlar. E, çünkü eylem niteliği taşımazlar. Ama ek fiil onları ne yapar? Yüklem yapar ve böylelikle isim cümleleri oluşur. E, bir de basit zamanlı çekimlere ek fiil getirilerek basit zamanlı çekimleri de birleşik zamanlı çekime sokar. E, dört tane neyi vardı? Ek fiilin zamanı vardı. Hikaye birleşik zaman, e, rivayet Birleşik Zaman, Şart Birleşik Zaman ve Geniş Zaman çekimleri var. E, bu çekimlerle e, ne yapar? E, ya Birleşik Zamanlı çekim e, kurar yapar veya e, isimleri yüklemleştirir. Şimdi buradaki yüklemlere dikkat ettiğimiz zaman değerli arkadaşlar görüyoruz ki bu cümlede Edirne seçeneği doğru cevap. Neden? Şimdi bakalım yıllar var ki ben aşkının esiriyim derken esir isimdir değerli arkadaşlar. Dolayısıyla e, ek fiilin geniş zamanının e, birinci teklik şahısı gelmiş, isme gelmiş. Bu dağların eskiden eskiden aşinasıdır soyum. Soyum bu dağların eskiden aşinasıdır derken yüklemimiz dır bir e, ek fiilin e, geniş zamanını almış ve isme gelmiş. Arzu başlarımızdan yıldızlar gibi yüksek tir. Değerli arkadaşlar burada dırdır eki düşmüş. Çünkü ek fiilin üçüncü şahsı e, üçüncü şahıs eki genellikle düşer. Burada da değerli arkadaşlar e, çekimimiz ek fiille yapılmış. Ve isim soylu kelimeye gelmiş. Sokaktayım. Kimsesiz bir sokak ortasında derken kim ben sokaktayım sokak ismine sokak ismine ım im, im ek fiilin geniş zamanı ne yapmış? Gelmiş. Fakat Edirne seçeneğinde her adım uyandırır acı bir hatırayı. Her adım acı bir hatırayı ne yapar arkadaşlar? Uyandırır. Nitekim burada ne yapıyor? Uyandırıyor. O zaman uyanmak fiili, uyu, uyan, uyumak, uyanmak, evet, uyandırmak, uyandırır, evet, derken burada değerli arkadaşlar ee, ne yapılmış? Farklı bir e, çekimle e, ek fiil almadan e, fiile getirilen geniş zaman e, çekim ekiyle e, bir çekim e, yapın Ve gelelim altıncı soruya. Diyor ki çocuk karşısında bizleri görünce çok mutlu oldu. Bu cümlenin yüklemiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Evet arkadaşlar önce yüklemini bulalım. Yüklemimiz nedir? Mutlu oldu. Değil mi? Mutlu oldu. Diyor ki A. Birleşik yapılıdır. B. Nesnesine göre geçişsiz bir fiildir. C. Öznesine göre etkendir. D. Birleşik çekimlidir. E. Herhangi bir çete, çatı eki almamıştır. Bu arada sizlerde de e, ben okurken e, cevabınızı kontrol edin. Evet şimdi doğru cevaba gelelim. Doğru cevabımız Denizli seçeneğidir. Şimdi arkadaşlar mutlu olmuştu mutlu oldu cümlesi e, yüklemi. Tabi fiillerde de aynı zamanda bir cümle niteliği taşır. E, mutlu oldu yüklemi birleşik yapıldır. Neden birleşik yapıldır değerli arkadaşlar? Şimdi dikkat edin. Mutlu isimdir. Olmak yardımcı fiili dili geçmiş zamanla bakın ne yapılmış? Çekimlenmiş. Şimdi burada bir yardımcı fiille kurulan birleşik fiil olmuş. Biliyorsunuz arkadaşlar birleşik fiiller de kendi içinde e, üçe ayrılıyor. Yardımcı fiille kullanılan, kurulanlar kurallı birleşik fiiller. Ve anlamca kalıplaşmış veya deyimleşmiş e, birleşik fiiller. O zaman yüklemimiz değerli arkadaşlar, nedir? Birleşik fiildir. Evet, yardımcı fiille kurulan birleşik fiildir. Devam edelim. Diyor ki, B şıkkında, e, nesnesine göre geçişsiz e, bir e, fiildir. Bakalım neyi mutlu olduğu, kimi mutlu olduğu Belli değil. Evet. C, öznesine göre etkendir. Mutlu olan kim? Çocuk. Evet. Öznemiz. Öznemiz bellidir arkadaşlar. O zaman etken geçişsiz bir fiil. Öznemiz bel bellidir. Evet. Öznemiz belli. O zaman bu etken geçişsiz bir e, çatıdır arkadaşlar. Evet. Devam edelim. E. Herhangi bir çatı eki almamıştır. Evet. Herhangi bir çatı eki almamış. N, L veya L, N, Ş. Bunlar e, yok. Dır dir t, te, e, ondan sonra e, r gibi e, çatı eklerini almamış. Yani e, ettirgen, oldurgan, e, edilgen, e, işteş gibi. E, D seçeneği doğru demiştik. E, birleşik e, çekimlidir, söylenemez. Evet, birleşik e, çekimli değildir. Bu söylenemez e, arkadaşlar. E, dolayısıyla e, sevgili arkadaşlar... Ee, bu sorumuzun cevabı Denizli seçeneğidir. Değerli öğrencilerim yedinci sorumuza gelelim. Ee, diyor ki ek fiilin hikaye, rivayet, şart ve geniş zaman çekiminde dört çekimi vardır. Evet biraz önce beşinci soruyu yanılmıyorsam söylemiştim. Burada onunla ilgili bir soru geliyor. Öncül verilmiş. Aşağıdakilerin hangisinde diyor ek fiilin geniş zaman çekimi vardır? Ek fiilin geniş zaman çekimi vardır. Bakalım. A. Böyle bir acıya nasıl katlanılır? B. Olanların sorumlusu sensin diyordu. C. Güzel dediğiniz romanı inanın hiç beğenmediler. D. Evden uzaklaştırılması gereken kişiler vardı. E. Düşenin halinden ancak düşen alır. Değerli arkadaşlar, şıkları incelediğimizde Bursa seçeneğinde e, ek eylemin geniş zamanını görüyoruz. Niçin? Olanların sorumlusu sensin diyordu derken burada sensin dikkat edin bir iç içe birleşik cümle sensin e, sen zamiri sınsin e, geniş zaman ek fiil e, ikinci şahıs ekini almış. Dolayısıyla arkadaşlar e, burada e, ek fiilin geniş zamanı kullanılmıştır ama diğerlerinde kullanmamış. Mesela katlanılır derken burada değerli arkadaşlar basit zamanlı bir çekim geniş zaman Beğenmediler derken gene dili geçmiş zamanla çekilmiş. Vardı derken gene dili geçmiş zamanla çekimlenmiş. E, düşenin halinden ancak düşen anlar derken geniş zamanla çekimlenmiş. Evet şimdi e, D seçeneğinde evden uzaklaştırılması gereken kişiler var derken orada da bir isim cümlesi bak dikkat edin ama dı dinedir var idi imek fiilinin hikaye çekimiyle. E, hikaye birleşik zamanıyla çekimlenmiş e, o bizi çeldirebilir e, çeldirmemesi için bu açıklamayı yapıyorum hani isimlere geliyor ya sensin de bir isim soylu sözcük e, orada hikaye e, çekim eki olduğu için hikaye e, ekiyle çekimlendiği için e, Denizli seçeneği olamaz belki çeldirmek için bizi e, çeldirmek için konmuştur doğru cevabımız Bursa seçeneğidir ve gelelim 8. sorumuza değerli arkadaşlar, aşağıdaki dizelerin hangisinde fiil istek kipiyle çekimlenmiştir diyor. Bakalım. Eski saraylarda kura çekilir ve sefere gideni gelir mi sandın? C iş o ki kıymetin bile. D izin vermezseniz atın denize. E Öğüdüm kabul görmeli nezdinizde. Şimdi arkadaşlar bu şıklara baktığımız zaman e, istek kipi. E, Ceyhan seçeneğinde çekimlenmiştir diyebiliriz. Niçin böyle diyoruz değerli arkadaşlar? Şimdi eski saraylarda kura çekilir derken burada geniş zamanla bir çekim var. Çekmek, çekilmek, çekilir. Geniş zamanlı bir çekim var. Sepere gideni gelir mi sandın derken burada gelir mi sandın derken burada gene geniş zamanla e, bir çekim var. Denizli seçeneğinde izin vermezseniz e, atın denize derken burada geniş zamanın olumsuzluğuyla e, bir e, birleşik e, şart yapılmış. Aynı zamanda atın derken denize atın derken bir emir çekimi var. Eee öğüdüm kabul görmeli nezdinizde derken burada malı melik gereklilik kipiyle bir çekim var. Ama Ceyhan seçeneğinde iş o ki kıymetin bile kim o kıymetin yani senin kıymetini bile e, bilsin anlamında yani bile e, bu anlamda kullanmış. Ae biliyorsunuz istek kipinin e, ekidir. E, dolayısıyla Ceyhan seçeneğini doğru cevap olarak alabiliriz. E, dokuzuncu sorumuza gelelim. Aşağıdaki dizelerin hangisinde türemiş fiil kullanılmıştır? Yani gövde halinde fiil. Tamam mı arkadaşlar? Ya fiilden fiil olarak türüyecek veya e, kökü isim olacak. Üstüne isimden fiil yapım eki getirilecek. Bakalım. A, tablosunu yapardım yıkılan her kulenin. B. Tarasaydım Bengisu fışkıran kakülünü. C. Şarkısıyla yaşadık yıllar yılı baharı. D. İnsanlık bahçenize sensizlik hazanı düştü. E. Ruhumuz kederden elbise giydi. Evet, şimdi arkadaşlar şıklara baktığımız zaman... ...Ceyhan seçeneğinde bunu görüyoruz. Türemiş bir fiili görüyoruz. Şarkısıyla yaşadık yıllar yılı baharı derken... ...yaşamak fiili yaş kökünden değerli arkadaşlar... Yaş kökünden ne yapmış? Türemiş. Yaş isim kökü yaşamak isimden fiil yapan ek almış. Daha sonra dı e, çekim eki ve k şahıs eki gelerek ne olmuş? Yüklem olmuş. Bundan dolayı değerli öğrencilerim, Ceyhan seçeneğinde e, türemiş bir fiil kullanılmıştır. Diğer e, cümlelerin fiilleri bu şekilde değil bunu ifade ediyoruz. Ve gelelim 10. sorumuza. Eleştirmenler beni pek yetenekli bulmakla birlikte duygusallıkla suçluyorlardı. Hayata bakış tarzını, karakterimi değiştirmek gibi bir müdahalede bulunmak zorunda hissediyorlardı kendini. Bu cümleyle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Ah, i̇sim fiiller kullanılmıştır. B. İsimden türemiş fiil vardır. C. Fiillerin ikisi de geçişsiz çatıldır. D yüklemler üçüncü çoğul kişiye göre çekimlenmiştir. E yüklemler birleşik zamanlıdır. Değerli arkadaşlar doğru cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Şimdi bunları doğrulayalım. Diyor ki A isim fiiller kullanılmıştır. Hemen bakalım acaba isim fiil var mı? ve Bu arada bilgilerimizi tazeleyelim. İsim fiiller e, fiil kök ve gövdelerine makmek eki alarak ne yapar? Fiilleri isimleştirir. isim fiil yapar. Mesela burada bulmaktaki makmek bir isim fiildir. Değiştirmek dikkat edelim arkadaşlar bir isim e, fiildir. Devam edelim. Şimdi başka var mı? Mesela bulunmak dikkat edelim arkadaşlar bir isim fiil öyle değil mi? Evet. Şimdi e, devam edelim. Diğer e, arkadaşlar e, şıkkan bakalım isimden türemiş fiil vardır diyor. İsimden türemiş e, fiil vardır. Hemen bakalım. Önce kökünü isim olarak e, ne yapacağız? E, Bakacağız, bulacağız arkadaşlar. Mesela suçluyorlardı derken dikkat edelim arkadaşlar. Mesela suç isim kökü suçlamak bakın isimden fiil yaptı. Dikkat ediyor musunuz? Evet. Bunu da bulduk. Yani doğrulamış olduk. Devam edelim. Ee, D seçeneğine bakalım. Yüklemler üçüncü çoğul kişiye göre çekimlenmiştir. Hemen bakalım arkadaşlar yüklemlere. Hissediyorlardı. Kim? Onlar. Evet. Hissediyorlardı. Kim? Onlar. Üçüncü şahıs. Değil mi arkadaşlar? Suçluyorlardı. Kim? Onlar. Evet. Devam edelim. E seçeneğini bulalım. Yüklemler birleşik, birleşik zamanlıdır. Hemen bakıyoruz. E, suçluyorlardı. Değerli arkadaşlar burada dikkat edin. Suçluyorlar ididir bu. Suçluyorlar idi ek fiilin dikkat edin e, hikaye çekimiyle ne yapılmış? Aynı zamanda yor ekide gelerek şimdiki zamanın neyi olmuş? Dikkat edin hikayesi olmuş. Şimdiki zamanın hikayesiyle çekimlenmiş. Gene hissediyorlardı gene burada da şimdiki zaman e, basit zamanlı e, çekime ek fiilin hikayesi gelmiş ve onu birleşik zamanlı yapmış. Dolayısıyla Edirne seçeneği seçeneğini de ne yaptık bu paragrafımızda bakın bulduk ve e, bunu ispat ettik. O zaman e, Ceyhan seçeneği doğru cevaptır. Neydi Ceyhan seçeneğini tekrar hatırlayalım. Diyor ki yüklemlerin ikisi de geçişsiz çatılıdır. Hayır geçişsiz çatılı değil. Soralım suçluyorlardı kimi suçluyorlardı beni suçluyorlardı. Arkadaşlar bakın nesne alabiliyor o zaman e, çatı geçişsiz değil e, hissediyorlardı kimi neyi kendilerini kimi kendilerini hissediyorlardı Dolayısıyla nesne alabildiği için bunlar geçişlidir. Ceyhan seçeneği yanlış e, olarak ne yapmış değerli arkadaşlar e, verilmiş ve bu şekilde e, sorumuzu cevaplıyoruz e, o zaman kıymetli öğrencilerim Ceyhan seçeneği e, doğru cevaptır yani yanlış verilmiştir Evet değerli arkadaşlar 10 sorudan e, oluşan fiiller konusuyla ilgili e, videomuzun sonuna geliyoruz e, bu birinci videomuz bir 10 soruda video ikinci bir video olarak yapacağım arkadaşlar. Onu da kanalımızdan e, takip edebilirsiniz. Yukarıdan e, kartlara e, dokunarak, e, tıklayarak ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar kanalımıza abone olursanız ve beğeni tuşunu ulaştırırsanız sevinirim. E, arkadaş çevrenizle de paylaşırsanız sevinirim. Aynı zamanda katıl üyemiz olursanız ve e, kanalımıza destek olursanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu bir e, yaşam, bir hafta olsun ömür olsun görüşmek dileğiyle